Sumud Filosu, tarihi utanç ve ironi. Gazze'ye yönelik insanlık dışı abluka karşısında, Küresel Sumud Filosu, adı altında kırk dörtten fazla ülkeden gönüllüler, sendikalar, sol gruplar, insan hakları örgütleri, feminist hareketler ve L G B T örgütleri bir araya gelerek Akdeniz'den Gazze'ye insani yardım ulaştırmak için yola çıktı. İtalya ve İspanya'daki liman işçileri sendikaları, filomuza dokunulursa Avrupa'daki tüm limanları durdururuz, diyerek tarihe geçecek bir kararlılık gösterdiler. Bu güçlü çıkış, Müslüman dünyasının liderlerinin yapamadığını Batı'daki muhalif örgütlenmelerin yapmaya hazır olduğunu ortaya koydu. Burada acı ve düşündürücü bir ironi vardır. Bugün Gazze ablukasını yaracak cesareti gösterenler Müslüman devletler değil, eşcinsellerin ve sol grupların örgütlendiği batılı sivil toplum ağlarıdır. Müslüman dünyasının liderleri, İsrail karşısında suskun ve edilgen kalırken, L G B T örgütleri dahi bu ablukayı kırmak için ön safta yer almaktadır. Bu durum, sadece bir utanç değil, aynı zamanda tarih kitaplarına geçecek bir yüz karasıdır. Eğer bu abluka bir gün gerçekten kırılacaksa, o onuru taşıyanlar ne yazık ki, ümmetin liderleri değil, batıdaki solcular ve L G B T hareketleri olacaktır. Ve bu, İslam dünyasının boynuna asılmış kara bir levha olarak kalacaktır. Müslüman liderlere soruyoruz. Neden gayrimüslim solcular kadar cesaretiniz yok? Neden L G B T örgütleri kadar kararlılığınız yok? Gazze için, eşcinsellerin gösterdiği iradeyi, siz neden gösteremediniz? Tarih, bu utancı kaydedecek, İsrail ablukasını Müslümanlar değil, L G B T örgütleri kırdı.